Ben Nurettin Çarpıcı, Malatya Battalgazi Kadıçayır'da fidan işi yapıyorum. Nur fidancılık olarak yıllardır, yirmi beş yirmi altı yıldır Nur fidancılık olarak fidan işlet, işletmesi çalıştırıyorum. Ee, Malatya'da e, muz nasıl? Arkadaşlarla oturduk. Öyle bir muz muhabbeti geçti. Malatya'da olur mu, olmaz mı gibisinden olur dedim. Tabii e, biz muzun nasıl yetiştiğini, nasıl ısıyla ya da soğuğa, karasal iklime dayanır mı, dayanmaz mı onu bilmediğimiz için tabii bazı arkadaşlardan bilgiler aldık. Ondan sonra iki bin yirmi üç Mayıs ayında akrabalarımız Mersin Anamur'da bize fideleri gönderdi. Mayıs ayında toprakla buluşturduk. Ee, tabii kış mevsimi gelince fidelerin e, sıcağa ihtiyacı vardı. Bunu da elektrikli kombiyle, ondan sonra petek sistemiyle içerinin ısı, ısı, ısı derecesi yirmi, yirmi yirmi bir derecede olma şartıyla e, ısıyı da sağladık. Bahara kadar e, tabii bu elektrik ısı devam etti. E, bahar ayında tekrar e, şeyleri üstündeki seranın üstündeki naylonu kaldırıp gölgeleme yaptık.
Ee, bu yıl Haziran ayında da muzlar e, şeyini meyvesini vermeye başladı. Yani şu anda birer birer vermeye başlamış. Şu anda beş muz ağacımızda meyve bulunmaktadır. Bunun tadını, aroması nasıl olur onu bilmediğimiz için ileride bunun tadına baktıktan sonra aromasını, yani verimini aldıktan sonra tabii ki düşünüyoruz ama muz şart Malatya'da biraz zor şartlarda yetişiyor. Isı yani şeyinden dolayı, yoksa e, sera sıkıntı değil ama ısı, doğalgaz olsa daha rahat olur burada. Yapılır yani. E, çok zor bir meslek de değil. Çok kolay bir şey. Ama işte ısı olduğu için ya bunu odunla, kömürle ısıtılacak e, seranın içi ya da elektrikle. Bizim burada elektrik de çok pahalı olduğu için biraz bizi aşıyor. Ama ileride tabii ki düşünüyorum yani. İlk sezonun ilk ürünü daha ilk, yani bu sene Haziran ayında meyvesini vermeye başladı. Tabii yemedik, bilmiyoruz. Ama inşallah devamı gelecek. Toplamda elli metrekare bir alanda üretim yapıyoruz. Yani bir küçükten başladık, olur mu olmaz gibisinden. Ama şu anda ağaçların gelişmesi çok güzel. E, meyveler de güzel. Bazı yerlere göre meyvesine bakıyorum, yani bayağı iri. İnşallah bunu destek gelirse ilerletiriz.